TikTok takipçi artırmak mı istiyorsun? Tam tam olarak doğru videodasın ve istediğin kadar hayalindeki takipçi sayılarına ulaşabileceksin. Bunun garantisini sana bizzat ben veriyorum. Videoyu sonuna kadar dinle. Eğer yapamazsan bu videoya dislike'ını at ve yorumlara da olmadı yapamadım de, kimseye de önermiyorum yaz. Bu kadar net bir şekilde ben sana bunu söylüyorum. Yani geri kalanını sen düşün diyorum sana. Dostlar, videoya geçmeden önce kısaca şunu söylemek istiyorum. Hani TikTok takipçiyle uğraşmak istemiyorum. Bana bir K lazım, on K, elli K lazım. E, satın almak istiyorum. Ama takipçi fiyatları çok pahalı diyenler var. E, böyle diyenler oluyor. Dostlar, takipçi satın almak isteyenlere piyasadaki, bakın piyasadaki en uygun fiyatlara biz takipçi satışımız var. Bizim kendi takipçi satışımız var arkadaşlar. İsteyenler bize Instagram üzerinden ulaşabilir. Takipçisini e, hiç uğraşmadan uğraşmadan bir şekilde takipçisini alabilir. Piyasadaki fiyatların altında bir fiyat arkadaşlar. Bunun size garantisini ben bizzat veriyorum. Herkesin bütçesine uygun takipçi satışları mevcut. Bunun garantisini ben bizzat veriyorum. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, hani bütçeniz ne kadarsa ona uygun e, şeyler var arkadaşlar. iki üç seçeneğimiz var. Fiyatınızı söyleyin, ne kadar e, gücünüz yetiyorsa. Şimdi ona göre de yavaş hızlı gelme e, şeyi var. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, bunu bir yana koyalım. Ücretsiz takipçi artırmak istiyorum. Buna geçelim. Şimdi dostlar, ücretsiz takipçi artırmak isteyenler videoyu izlemeye devam etsin. Hemen anlatımına geçeceğim. Geçmeden önce kısaca şunu söylemek istiyorum. Kanalımda TikTok'la alakalı bu takipçi videosu, beğeni videosu var. İzlenme videosu var. Yorum videosu var. Yorum beğendirme bile videosu var. Yani şunu söylemek istiyorum. İsteyenler gidip izleyebilir. Evet arkadaşlar, bunu söyledikten sonra lafı da çok uzatmadan bu videoda nasıl takipçi artırırız ona geliyoruz. Şimdi açıklamada size şöyle bir link bıraktım. Bu linkin üstüne bir kere tıklayacaksınız arkadaşlar ve aç diyeceksiniz. Hatta siz aç demeyeceksiniz. Bir kere tıkladığınız zaman sizi buraya atıyor. Arkadaşlar çok uğraşmadan çok kolaylık bir şekilde sizlere burayı da anlatıyorum ki sorun çekmeyin. Devam etmek için tıkla seçeneğine basıyorsunuz. Dostlar, e, TikTok'la alakalı çok video gelecek. Kanala da abone olabilirsiniz. Linke git, geri dön diyorum. Linke git diyorum. Eğer TikTok'la alakalı daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar şunu söylemek istiyorum sizlere. E, sizin işinize yarayacak. Dostlar, sizi nereye atacak onu söyleyeyim. Sizleri Play Store'ya atacak. Tamam mı? Beni buraya attı. Niye beni buraya attı? Çünkü ben de indirmiştim. Sizi Play Store'ya atacak. Anladınız mı arkadaşlar? Eminim ki anlamışsınızdır. E anladığınıza da eminim.
Neyse, biz şimdi ne yapacağız ona gelelim. Sizlere çok mükemmel bir bug'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Normal takipçi artırmayacağız, bug yapacağız. Evet, bunu anladınız. Yukarıdaki üç tuşa basıyorsunuz. Ayarlar ve gizlilik seçeneğine bastıktan sonra gizlilik sekmesine basıyorsunuz. Özel hesap burada böyle bekliyor. Dostlar, e, yıldız kasmanız gerekiyor. Yıldızı da follow diyerekten sayfaya atıyor, siteye kasıyorsunuz. Dostlar, girdiğiniz zaman sizlerden usarname isteyecek. Usarnamenize anladınız mı? Hangi ta- hesaba takipçi göndermek istiyorsanız onu gireceksiniz. O hesapla coin kasacaksınız ve o şekilde takipçi göndereceksiniz. Yani çıkmama gerek kalmadığını düşünüyorum. Eğer girişi yapamayanlar yoruma yazsın, onlara göstereyim. Hani bir de çıkıp ee, uğraşmayayım arkadaşlar. Sizler de anladığınızı düşünüyorum. Videoda öyle uzamasın. Yani girdiğiniz zaman hangi hesaba takipçi gönderecekseniz o hesap TikTok'ta sizin olması gerekiyor. O hesaptan yıldız kasmanız gerekiyor. Evet, bunu da anladığınızı düşünüyorum net bir şekilde. Evet, diyelim geldiniz e, arkadaşlar. Önce bir, bir tane göstereyim sizlere. Hatta arkadaşlar bir tane göstereyim sizlere, net olsun. Bu şekilde nasıl takipçi kasacağınızı, yıldız kasacağınızı öğreteyim ilk öncelikle. Sonradan rahat bir şekilde işleminizi yapın diyorum. Evet, kastıktan sonra yirmi iki dedi mi? Takip ettik. Dostlar yirmi iki idi, e, takip ettik. yirmi üç oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde e, yıldızlarınızı kazana kazana kazanacaksınız. Şimdi bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? E, nasıl takipçi artırırız? Hani bunun bir limiti var arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Satın almak isteyenler tabii ki de alabilir. Bakın arkadaşlar burada, tamam mı? Şöyle e, yıldıza kaç yıldıza ne kadar veriyor? E, onu gösteriyor. Mesela on yıldıza beş followers, yirmi yıldıza on followers, otuza bu şekilde arkadaşlar bu liste uzanmakta. Evet, bunu da söyledikten sonra ise arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde nasıl artıracağımıza geçelim. Bug'ımıza geçelim. Dostlar bu videoda sizlere takipçi nasıl artırılır onu göstermiyorum tabii ki de. Ben sizlere burada bug'ını göstereceğim arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu aklınızda kalsın. Bu video bu videoda arkadaşlar sitenin bug'ını gösteriyorum sizlere. Bug da ne demek? Normalin üstünde takipçi gelecek. Şimdi biz buradan atıyorum on takipçi isteyeceğiz. yirmi yıldıza bize gelecek takipçi elliye yakın. elli civarlarında altmışa kadar bile çıkabilir. altmışa kadar bile uzanabilir diyorum arkadaşlar. Sadece sizden istediğim bu videoya güzel bir like atmanız. Ee, bunu sizlerden istiyorum arkadaşlar. Emek veriyoruz, videoyu çekiyoruz ve sizler de güzel bir like atarsanız dediğim gibi daha çok TikTok'la alakalı videoda gelecek. Hemen hızlı bir şekilde yirmiye basıyoruz. Arkadaşlar burada mısınız? Beni dinliyor musunuz? En önemli yerlerden birine geldik. Buradan on followers'a yirmi yıldız confirm diyoruz.
Ve gönderimimiz başladı. Hemen buradan do you likes yes diyoruz. Yes dedik ya. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar biz ne yapıyorduk? TikTok'a giriyorduk değil mi? TikTok'ta hesabımızı hızlı bir şekilde özel hesap yapıyoruz arkadaşlar. Normal hesap e, gibi kalmayacak. Hemen gizliliğe geliyoruz ve özel hesap yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizlere takipçiler bug'lı bir şekilde gelecek. Şimdi sizler de bunu göreceksiniz. Şu anda arkadaşlar videoyu bir iki dakikalığına durduracağım. iki dakika sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sizlere e, hatırlarsanız bug dedim, tamam mı? Ama arkadaşlar bug işe yaramıyor. Önceden bug vardı arkadaşlar. E, dedim şu anda belki bug hala kalkmamıştır. Belki bug hala vardır. Bug yok. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey keşfettim. Sizlere bunun da, bundan da bahsetmek istiyorum. Yıldızlarınızı kasıyorsunuz kasıyorsunuz, tamam mı? Ama şöyle bir sistem var arkadaşlar. Sadece bakın yıldızı bir milyon kasın, atıyorum bak, atıyorum. bir milyon kasın ama sadece en başta var ya on yıldıza beş followers, sadece bu çalışıyor arkadaşlar. Diğerleri var ya hani e, diğerleri çalışmıyor. Siz ne yapın biliyor musunuz? Sürekli on yıldız kasın. Confirm deyin baba. Ve okey dedikten sonra bu şekilde takipçinizi alabiliyorsunuz. Şu an hemen hızlı bir şekilde TikTok'umuza geliyoruz. Şimdi dostlar takipçiler bizlere gelmeye başlayacak. iki dakika içinde bizlere takipçiler gelecek ve videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ben size ne dedim? Gördüğünüz gibi siteden takipçiler gelmeye başlamış. Dostlar biz ne sipariş veriyoruz on yıldıza? beş takipçi değil mi? Bize geliyor on beş takipçi. Bunu aklınızda tutmanızı rica ediyorum, istiyorum. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi takipçiler gelmeye başladı. Ve bizlere toplamda on beşe yakın takipçi gelecek. on beş yirmiye yakın takipçi gelecek. Dostlar dediğim gibi sadece bakın sadece arkadaşlar beni iyi dinlerseniz, dediğim gibi her zaman söylüyorum. Her videomda söylüyorum. İyi dinlerseniz her zaman kazanırsınız diyorum. Burayı dinleyenler buraları dinledim ve takipçimi kastım diyebilir. Arkadaşlar bu şekilde kazanıyorsunuz. Yine diyorum, tekrar anlatmaya çalışıyorum. Sadece en baştaki oluyor arkadaşlar, tamam mı? Sadece on yıldıza beş followers. Bunu böyle düşünmeyin. yüz yıldız kasın, bundan on tane sipariş verin. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani düşündüğünüzü, videoyu anladığınızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi de takipçiler geldi ve gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani burada böyle kalmayacak. dört tane geldi bu kaldı değil. Yani sürekli gelmeye devam ediyor. Hatta bu videonun bug'ını da buldum arkadaşlar. Hatta bug'ı da gelecek. Hani size gösterdim ya, gizli hesabı gizliyorsunuz. Eğer buraları dinleyenler Gene kazandı. Bakın bug'ı yapıyorsunuz. Bug için yeni bir video yapacağım arkadaşlar. Çoğu kişi burayı dinleyenlere sesleniyorum. Çoğu kişi şimdi buraları dinlemiyor arkadaşlar. Dinleyen sen. Evet sana söylüyorum. Çoğu kişi buraları dinlemedi şu anda. Çıkmış gitmiş. Kim bilir ne havada. Belki telefonu kapatmış. Belki yapmaya çalışıyor, yapamayacak. Öyle düşün. Şu anda bunun hakkında bir video daha çekeceğim. Ee, İnşallah çekeriz yakında. Yakında da onun videosu gelir. Bu şekilde takipçiler gelmeye devam etti arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Ve hala gelmeye devam edecek bana da.